Hepinize bir videodan daha selam arkadaşlar. Bugün ilk videom, yani P E S oyunundaki ilk videomu çekiyorum. Deneme maçı yapacağım. Böyle güzel şuradan yani bir Manchester mı seçsem yoksa Barcelona mı? Hadi Manchester'a bir iyilik yapayım diye. Bugünlük de Manchester. Neyse. Kiralık. Odegaard nerede? Odegaard'ı arıyorum. Evet, Odegaard nerede? Oho, ona ana sen çok yer. Bruno. Bruno. Altay oyun diyor. Gel bakayım attı. Şu Bruno'yu değiştirmem lazım. Hiç bakmak istemedim. İyi seyirler arkadaşlar. Başladık. Burada arkadaşlar iki kez durdurdum ya. İkincisini yanlışlıkla durdurdum. Çok pardon. Evet. Kesinlikle benim hatam değil. Neyse, güzel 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 atak yaptık. Mendy. Man. Man. PES'ten Brawl Stars'a döndü oyun Mendy. Uf be. Benim bu efsane oynayışım beni benden alıyor be. Sadece bir gol. Oho, siz falso vurmayı bilmiyorsunuz. Siz nasıl futbol öğrendiniz? Haklıyım değil mi? Çok kastı. Çok kastı. Casemiro. Aha, Garnacho. Aha. Kontrol ve gol. Kontrol ve gol.
Rashford. İzleyin tekrar. Sol ayakla kontrol, kontrol sağ ayakla gol. Nasıl bir adam bu? Karışık. Aynı Ronaldo. Garnacho. Manyak etti, manyak etti. Vurdu ve dışarı. Bu Garnacho da ne vuruyormuş? <coughs> Evet, Rashford'a tebrik. yirminci dakika mı? Şu an kırkıncı dakika olması lazım. Pepe. Pepe Pele'nin acaba ikizi mi? He? Ama çok mantıklı düşünme değil mi? Biraz öne çık, öne. Öne çık biraz. Oo. Çok yavaş vurdu. Aşırı yavaş vurmadı mı? A- ama yani öyle ters tarafına geldi herhalde. Yoksa o gömerdi. Aman Wan-Bissaka bende de var. Uğurcan Çakır. Rashford. Az kalsın kaleciye kaleci için kırmızı kırmızı sarı ve Uğurcan Çakır son anda son anda bu ya. Arkadaşlar video çekmeden önceki maçımda da son anda olmuştu. Hadi bir sizin için bu gol size gelsin. Şaka şaka. Şaka yapmıştım ya. Her şeye alınmayın ya. Bu. Aa, ben yanlış şeye bastım. Sağa çektim. Pardon sola. Sağdan. Miko bir pas gelecek.
There will be one minute added time.
Hem de Garnacho'ya. Evet, mükemmel gol attı. Helal olsun sana Garnacho. Pardon pardon. Evet sen. Ay pardon. Neydi lan o? He, Rashford. Rashford.
Bruno Fernandes. Casemiro. Bu Casemiro da ne defansmış da pasları da biraz güzel olsa of, karışık bir adam bu. Ah be, o pas geçseydi yüzde yüz gol pozisyonuydu. Ne, ne yapıyor? Casemiro olmasa gol yiyeceğiz. Gole bak. Ay pasa bak. Rashford hadi lan. Hadi ya. O pas yani. Pasın güzel değil. Tek pasa bak. Sonrasını öğrenmiş. İlk defa normal bir şut.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Hmm. Adamlar da güzel çalım manyağı yani ediyor yani. Onda da açık olayım. Bu adamlar ne yapıyor? Hile falan mı? Yani hile açık belli de. Çok kas. Hadi Garnacho. Oho. Bak ben ne ettim. Yine ettim. Pasa basmıyor. Aha. Uğurcan Çakır ya. Oho. Benim Rashford da bayağı bir abarttı he. Kaplumbağa ağzında vuruyor bak. Alacaksın şöyle topu. Ya kaptıracaksın bir de. Biraz. Bakayım. Böyle bir gömeceğim gol olmayacak.
Substitution in progress.
Ah be. Tek gitmeyi düşündüm de.
Mendy senin ayağın kaç metre sorması ayıptır da tamam, maç bitti.
There will be one minute added time.
bir sıfırda girdi. Pardon. Videonun sonuna geldiğiniz için teşekkürler. Aboneleri basın, like'ları basın. Part ikisi için buna yüz like bekliyorum. Ve Part ikisinde bu arada hangi takımla hangi takım yarışsın söyleyin lütfen.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map. Thank you for your cooperation.
Ve bay bay.